Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bebeklerimiz için erik püresi hazırlıyorum. Öncelikle eriğimin kabuğunu soyuyorum. Arkadaşlar, bu erik püresini bebeklerinize beşinci ayın sonundan itibaren verebilirsiniz. Ve ilk başladığınız yiyeceği hiçbir şeyle karıştırmadan tek başına verin. Bu alerji açısından çok önemli. Yoksa neyin alerji yapıp yapmadığını anlayamazsınız. Eriğimin çekirdeğini ayırdıktan sonra eriğimi biraz daha küçültüyorum. Ve üzerine çeyrek çay bardağı su ilave ettikten sonra ocağıma alıyorum ve kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi çok az suyu kaldı ve eriğim de çok çabuk pişti. Çatalımla eziyorum. Çatalla ezmek yeterli oluyor ama dilerseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. Çatalımla da oldukça güzel ezildi. Ve erik pürem servise hazır. Yeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.